Merhaba, ben Ceren. Kanal açılışı yapmak, video açılışı yapmak gerçekten çok zor bir şeymiş. Çünkü 10 keredir deniyorum ve hala nasıl başlamam gerektiğini bilmiyorum. Direkt <laughs> konuya girmek gerekirse uzun zamandır bir YouTube kanalı açmak istiyordum. Çünkü her şeyden bahsedebileceğim, kendime ait bir alanım olsun istiyordum. Bu kanalda genel olarak aslında kitaplardan, izlediğim filmlerden, belki biraz seyahatlerimden bahsedeceğim. Ama çoğunlukla kitaplardan <laughs> sanırım. Çünkü beni var eden, beni ben yapan şeyler okuduğum kitaplar. Ben yaşamayı kitaplardan öğrendim. <laughs> Böyle söyleyebilirim rahatlıkla. Bugün de ne yapacağım? Bu söylediğim derin <laughs> muhabbetlerdeki çok derin kitaplardan bahsetmeyeceğim. Şu an karantina altındayız hepimiz ve gerçekten ağır hiçbir şey okuyamıyorum. Yani zaten sürekli bir endişe halindeyim. Ama kendi hayatım durdu, hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden o kaos <laughs> ihtiyacımı kitaplardan karşılıyorum. Aslında zaten çok sevdiğim bir tür olan polisiye, gizem, gerilime iyice sarmış durumdayım. Bugün de karantinada okunabilecek, su gibi akıp giden, belki bir günde bile bitirebileceğiniz kitaplardan bahsedeceğim. Bu Koridor Yayınları'nın zaten çok güzel bence polisiye kitaplar çeviriyor Koridor. Marcos Sakay'ın Akıl Labirenti. Bu her yıl Hollywood'un 3-4 tane iyisinden bence çıkardığı polisiye gerilim filmlerinden bir tanesinin senaryosu şeklinde okunabilir. Ama gerçekten inanılmaz merak etmiştim. Ben bunu ne zaman okudum? Bakayım, bir sınav döneminde okumuştum. Ve iki sınav arasında beni inanılmaz rahatlatmıştı. Çünkü ne olduğunu anlam verebilmek için kitaba o kadar gömüldüm ki dışarıda olan her şeyi bıraktım. Gerçekten. Ve mesela bu dönemde arkadaşlarım bana şey diyorlar. Yani şu an zaten hani kötüyüz ve bir şeyler için endişeleniyoruz. Nasıl bunları okuyorsun? Ama yok yani ben şey yapıyorum hani insanın Allah'ım neler neler var hayatında, işte babasını öldürmüşler, çocuğunu kesmişler, cesedini ona yedirmişler falan, şükürler olsun diye huzur içinde uyuyorum. <laughs> Bana huzuru veren kitaptı bu. Öyle söyleyeyim. Gerçekten inanılmaz merak ederek okudum. Bu kitaplar hakkında böyle çok fazla derin edebi tespitler falan yapamam. Zaten o amaçla okunan kitaplar da değiller. Dediğim gibi hızlı okunan, benim kafamı dağıtan ve yine de çok keyif alarak okuduğum kitaplardan biriydi bu. Yine Koridor Yayınları'ndan bir tane John Katzenbach'ın, bu bayağı ünlü kitapları olan bir yazar. Türkiye'de de bayağı popüler oldu diğer kitapları bildiğim kadarıyla. Profesör isimli kitabı. Bu kurgusu beni en çok etkileyen kitaplardan bir tanesi. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Önceden profesör olan ama Alzheimer'dan maalesef muzdarip olan yaşlı bir adam bir gün bir kız çocuğunun kaçırılmasına şahit oluyor. Ama ne olayları doğru düzgün hatırlayabiliyor ne de hatırladıkları polis tarafından kabul görüyor hastalığı sebebiyle ve kaçırılan kız asla bulunamıyor bir türlü. Profesör de kendi hatırladıklarından yola çıkarak bu kızı bulma görevini üstleniyor. Biraz vicdani bir görev olarak ama aynı zamanda Alzheimer'la birlikte gelen o zihin bulanıklığıyla mücadele etmek zorunda kalıyor.
Yer yer içimi burkan ve çocuk pornografisi gibi çok ciddi bir soruna da aslında değinen çok güzel bir kitaptı. Ve şimdi bu türün en popüler yazarlarından biri olan Fransız yazar Jean-Christophe Grangé, Fransızcam çok kötü, Kızıl Nehirler. Gerçekten bir türlü katilin kim olduğuna ikna olamadığınız ama bir şekilde de hep içten içe bildiğiniz umarım bir kurgusu var. Fransa'nın ufak bir köyünde geçiyor. Ben ana karakteri gerçekten çok sevmiştim. Onu söyleyeyim. Çok soğuk bir adam ama acılarından dolayı soğuklaştığını anlayabildiğiniz bir adam. Ve size bu karakter tahlilini yaptırabilmesi bir polisiye romanın bence çok güzel bir şey. Bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Zaten en popüler kitaplarından bir tanesi. Yine çok ünlü bir yazar olan Tess Gerritsen'ın Cerrah. Rezil ve İslet zaten bayağı popüler bir serisi bu yazarın. Tıbbi gerilim kitapları yazıyor. Cerrah da benim birkaç tane kitabını okudum ama bu video için Cerrah'ı seçtim çünkü en sevdiğim kitabı Cerrah'tı. Yani benim tüylerimi diken diken etmişti okuduklarım. Beni gerçekten germişti ki bunu yapmak kolay değildir. Bir tecavüzcü bir katilin, bir seri katilin elinden kaçmaya başarıp başka bir şehirde kendine yeni bir yaşam kuran bir cerrahın aslında hikayesini anlatıyor. Ama bir kabus gibi, bu arada bu katilin adı da Cerrah, anlaşılabileceği gibi kitabın isminden. Bir türlü peşini bırakmıyor bizim güzel doktorumuzun. Ve bir şeyleri çözmek yine ona kalıyor. Hoşuma giden şey az önce kitaplarda da dediğim gibi bir olayı çözmeye çalışıyorken aynı zamanda karakterlerin o yaşadıkları olay içerisinde kendi içsel yolculuklarını da okuyabiliyor olmak. Ve ben gerçekten korkularını çok iyi verdiğini düşünüyorum. Yani ana karakterin korkularını. O yüzden bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Benim tüylerimi diken diken etmek kolay değildir. Bu kitap bunu yapmıştı, böyle söyleyebilirim. Ve yine çok ünlü bir kitap. Gillian Flynn'in Kayıp Kız. Bu zaten bayağı ünlü bir filmle birlikte Gone Girl isimli. Filmi de çok güzeldi ama bence kitabın yarısının yarısı değildi. Kitabın konusu şu. Bir kadın kocasının onu aldattığını fark ediyor ve ondan intikam almak için kendini kocası öldürmüş gibi yapıyor. Kitap bu. Çok psikopat bir karakter. Ve benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Çünkü o zihninin içinde günlük hayattan ayrı olarak bambaşka şeyler yaşayan insanların neler döndürdüğünü orada okumayı çok seviyorum. Bu kadınınkini okumak gerçekten çok tuhaftı. Hem ne olduğunu merak ediyorsunuz hem de kadının yaptıklarına kocasını suçlamak için asla inanamıyorsunuz. Yani ben böyle bir nefret hayatımda görmedim. Yani bu arada bu kitapla ilgili hoşuma giden şey de Kadın bir günlük tutuyor ve bu bile bir planın parçası. Hem kitap içerisinde, bakayım şöyle bulabilirsem, henüz bulamadım. <laughs> Hem günlükten parçalar okuyorsunuz, kadının ne düşündüğünü adım adım takip ediyorsunuz. Hem de aynı zamanda kocasının karısını ararken neler yaşadığını okuyorsunuz. Yani iki farklı karakter gözünden okuyor oluyorsunuz olayları. Bu benim çok ilgimi çeken bir yazım tekniği. Seviyorum bunu. O yüzden bu kitabı da, yani kalın bir kitap aslında. Bakayım kaç sayfaymış. 600 sayfa. Şöyle bir kitap. Ben bunu sanırım 1,5-2 günde falan okumuştum. Ve hiç de yorulmamışım. Yani bitireyim telaşıyla da okumamıştım o 600 sayfayı 2 günde. Çok güzel bir kitap. Bunu kesinlikle öneriyorum. Hatta bu yazarın diğer kitaplarını da direkt öneriyorum. Adını hiç duymadığım ama benim çok keyifli okuduğum, çok merak ederek okuduğum ve aynı zamanda da bunların yaşandığını bildiğim için çok üzülerek <laughs> okuduğum bir kitap. Coetiza'nın Asla Yapma. Doğan Kitap'tan çıkan bir kitap bu. Kurban her zaman suçludur diyor. Kaçırılan iki tane kızın uğradığı eziyetleri anlatan bir kitap bu. O kızları kurtarmaya çalışan başka bir kadın var. Aslında bu cerraha benzer bir kurgusu var denebilir. Aynı benzer şeyleri diyelim yaşamış bir kadın bu iki kızı kurtaran birinin hayatına, kurtarmaya çalışan birinin hayatına dahil oluyor. Türkiye'de bile var. Ben mesela şey hatırlıyorum ya, bir tane adam kızı kaçırıp böyle evinde bir alt katta tutmuştu aylarca falan. Tam olarak öyle bir hikaye bu. Ben bunu yani akşam okudum, sabaha böyle uyumadan falan bitirdim. Çünkü gerçekten o kızların olayı sonuçlanana kadar gözümü kapatamadım. Onları düşünmeyi bırakamadım. Bu türü seviyorsanız, sizi oyalayacak, kafanızı dağıtacak, sürükleyici bir kitap arıyorsanız buna kesinlikle bakın. Umarım hala baskısı vardır. Yine çok popüler olan iki kitap. Bunlardan zaten yeterince bahsedildiği için sadece geçeceğim. Josh Malerman'ın Kafes isimli kitabı. Diğeri de Paula Hawkins'in Trendeki Kız. Bu kadar ünlü ve bu kadar bahsedilmeyi hak ettiğini düşünmüyorum. Ama yine de çok meraklı ve çok keyifli okuduğum bir kitaptı. Sadece fazla abartıldığını düşünüyorum. Soru işaretlerimle cevaplasaydı çok güzel olurdu. Zaten ben kitapta sevdiğim şeyi söyleyeyim. Bu kaos havasını, insanların kendini korumaya çalışmasını ki şu anda benzer bir şey yaşıyoruz aslında. Çok güzel vermişti o panik havasını yani. Kitabı bu yüzden çok büyük bir artı veriyorum ve benim keyifle okumamı sağlayan şey de yarattığı bu panik havasıydı. Sadece zaten çok bilindik bir kurgu olan bu ne olduğu bilinmeyen ve insanları çıldırtan yaratığa güzel bir açıklama yapmasını beklerdim. Çünkü bence bunu yapabilecek kapasitesi olan bir yazardı bu. Yani o yine de okuyun derim, yine de öneriyorum kesinlikle.
Sonra benim en sevdiğim kitaplardan biri olan Paula Hawkins'in Trendeki Kız. Şöyle hayatının kötü bir döneminde olan bir boşanmadan geçen, işten kovulan bir kadın her gün trenle bir yere gidip gelirken trenin bir durağından evinin içini görebildiği bir kadının kayboluşunu anlamlandırmaya çalışıyor. İnsanların evlerinin içini aşırı merak ederim. Yani orada neler yaşandığını, o insanların o an hayatlarında nelerle mücadele ettiklerini, nelere sevindiklerini, nelere üzüldüklerini ve bu ana karakter de biraz o merakla aslında o hayata dahil oluyor. O yüzden ben çok iyi, çok iyi anlamıştım o kadını ve zaten kendi içinde bulunduğu durumla da bağdaştırdığınız zaman daha da her şey anlamlı oluyor. Ama kitap bu arada bu kadar masumane gitmiyor. Yani gerçekten insanlar sizin yaralarınızdan, sizin hastalıklarınızdan, zayıflıklarınızdan ne kadar çıkar sağlayabilir, bunları ne kadar kullanabilir? Bunu gösteriyor bu kitap. O yüzden çok sevmiştim bu kitabı. Sonra bir bilim kurgu önereceğim. Böyle çok disiplinli bir şekilde tükettiğim bir tür bilim kurgu. O yüzden bu listeye bu kanalda daha sonra fazlasıyla bahsedeceğim için almadım. Alfred Bester Kaplan Kaplan'da The Stars Are My Destination sanırım. Orijinal ismi o daha güzelmiş aslında. Keşke öyle çevirselerdi. Neyse. Bir intikam hikayesi aslında. Uzayda ölüme terk edilen ve daha sonra burada yaşadığı şeylerle yüzüne bir kaplan dövmesi işlenen bir adamın intikam hikayesi. Hayatımda okuduğum en dişli intikam hikayelerinden bir tanesi. Hem çok sürükleyici bir kitap, üzerine çok fazla konuşmak istemiyorum çünkü okuyun yani. Hani hakkında bir şeyler dinlemeyin, biraz okuyun kitabı bu. İntikam hikayelerini seviyorsanız sizi gerçekten çok tatmin edecek kadar kararlı bir karakterimiz var. Okuyun derim. Çünkü gerçekten hiç tahmin etmediğiniz yerlere gidiyor macerası. Yine hiç bahsedildiğini duymadığım bir genç yetişkin serisinden bahsedeceğim. Bu arada serinin adını bilmiyorum ama ilk kitabı programlanmış sanırım serinin ismi. 2054 Çıkış Yok, 2055 Büyük Hesaplaşma, 2056 İsyan. Dediğim gibi bu bir genç yetişkin serisi ama genç yetişkin kategorisinin sayılmasının tek sebebi bence ana karakteri Kyla'nın 16 yaşında olması. Yani 16 yaşındaki Kyla'yı çıkarıp oraya 26 yaşındaki Kyla'yı koysanız bu çok çok başarılı bir gelecek kurgusu aslında. Distopya seviyorsanız bu kitaba bakın. Gerçekten başka bir şey söylemiyorum. Konusunu şöyle söyleyeyim ama ve çok gerçekçi. Yani benim bugüne kadar okuduğum en gerçekçi distopyalardan bir tanesi bu. İngiltere'de geçiyor kitap bu arada. Yani 2054 İngiltere'sinde geçiyor. Hükümet, devlet 18 yaşın altındaki suçluları hapse koymak yerine onları halka geri kazandırabilmek için programlama ismi verdikleri bir programa dahil ediyorlar. Hafızaları siliniyor Bir psikolojik tedavi görüyorlar ve başka bir aileye verilip kendi ailelerinden yeniden bir hayat kurmaları sağlanıyor. Şimdi böyle dediğimiz zaman çok güzel gelebilir. Ama işin aslı asla böyle değil. Ve kitap boyunca da işin aslını okudukça aslında ne kadar gerçekçi olduğunu ve bunun şu an bile yapılabiliyor olacağını fark ettiğinizde gerçekten dehşete düşüyorsunuz. Bilmiyorum. Ama distopya okumayı seviyorsanız ne kapaklarının daha basit diyelim olmasına ne de genç yetişkin sayılmasına aldanmayın ve bu kitapları okuyun. Ve normalde kitaplarda şey olur ya mesela hani ilk kitap çok güzeldir ama artık uzadıkça böyle sakıza döner ya, öyle olmadı. Gerçekten her kitabı ilk kitabın heyecanıyla ve keyfiyle okudum. O yüzden kesinlikle öneriyorum bu kitapları. Bunların baskıları sanırım yok ama bir yerde denk gelirseniz nadir kitapta vesaire indirimde mutlaka bu kitapları alın. Mutlaka. Bir tane de İngilizce kitap önereceğim. Ruth Ware'in The Woman in Cabin 10 isimli kitabı. Bunu sanırım Teke Yayınları 10 numaralı Kamara ismiyle çevirdi. Hızlı okunabilir, çok kolay anlaşılır bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Kitabın konusu bir gazetecinin bir yaşandığına inandığı bir cinayeti anlamlandırmaya çalışması. Aslında bu arada ben de gazetecilik mezunuyum. O yüzden gazetecilerin yaşadıklarını okumaya bayılırım. Bir seyahat gemisine, lüks bir seyahat gemisine Aurora olması lazım. İsmi davet edilen, o gemi hakkında yazması için davet edilen bir gazetecinin 10 numaralı kamerada yaşandığına inandığı cinayetin peşine düşmesi. Ve bunu yaparken gemideki herkes aslında karşısına alması gibi bir şey. Gerçeğin peşinde koşan gazeteci imajına <laughs> bayılırım. Kendim de yıllar önce idealist bir genç kızken bu hayal ile üniversiteye girmiştim. Gelin görün ki gerçekler böyle olmadı. Neyse. <laughs> Bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Ben çok merak ederek okumuştum. Sanırım bu kadar fazla konuştum. Zaten umarım bu ilk videoyu beğenmişsinizdir. Yani nasıl konuştuğuma, neler söylediğime dair hiçbir fikrim yok. Umarım birlikte güzel misafirler oluruz. Öyle söyleyeyim. Güzel arkadaşlarım olur buradan. Öyle umuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.